Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a yeniden başladım. Birazcık geliştim ama olsun. Bu bölümün tekrar tekrar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayınız. Şimdi ben başlıyorum. Şimdi şöyle bir ev yaptım. Bir değişik bir ama demir de buldum ya. Çok geliştim ya. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayınız. Ve o zaman daha bu seriden daha çok destek vermek istiyorsanız şimdi ben madene gideceğim. Bu ne lan? Ha doğru, bunu ben yapmıştım. Buraya hela yaptım. Kutsal vaha yaptım. Buraya kutsal vaha yaptım. <coughs> Neyse ben şimdi buradan yardırabiliriz. Burası benim şeyim, yerim. <coughs> Burası benim madenim. <coughs> Oh, <laughs> ben değil mi aslında sizi korkutmak için yaptım. Tamamdır bebeğim. Evet şimdi maden zamanı bebeğim. Hepsini kır, hepsini öldüreceğim, hepsini öldüreceğim. Ama ilk önce maden toplama. Bu bölüm yapacaklarım hakkında ufacık bir fikrim bile yok. Lan! Allah lanet olsun. Ya burada madendeyim. Şeyim bitiyor. Bu kadar bir şey olamaz. Çık şuradan ya, lanet olsun. Eve gideceğim. Aa, bu ne lan? Ha, bu spider ya. Spider mı? Spider. Spider işte. Şimdi bana. Şurada varmış. Ehe, beleş. Ehe. Yes. Buradan madeniyle. <clears throat> O serinin daha çok destek vermek istiyorsanız beğenmeyi unutmayınız. 30 abonede kutlama yapacağım biliyorsunuz. O yüzden kutlama yapacağım 30 abonede. Lütfen beğenin. 40 kişi izliyor. Bir kişi bir abone oluyor ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? <coughs> Oh yeah. You motherfucker you. Oh yeah. Oh yeah bebeğim, oh yeah. Bu ne oğlum, burada hiçbir şey. Benim daha alt katlara inmem lazım. Burada bir şey yok. Aynen, daha alt katlara inelim.
Birazcık daha hastayım, kusuruma bakmayın. Evet, değişik mücevherler. Değişik taşlar. Lan. Madene mi geldik lan? Hayır. Böyle aşağıya kadar. Aa evet, mantıklı, kömür buldum. Belki kömürüm var ama olsun, toplayacağım. Ne bitmez kömür buluyormuş abi, her yerde çıkıyor ya. Böyle bir şey olmaz ya. Efsane thumbnail yapmak istiyorum ya. Efsane thumbnail yapacağım da nasıl bir şey yapsam. O ufacık bir fikrim bile yok. Tamam bebeğim, buradan devam edelim. Bu ne oğlum, bunlar hemen şey oluyor ya, benim demir bulmam lazım. Kutsal vahamı tamamlayacağım. <coughs> Pardon, özür dilerim. <coughs> Benim aslında gizemli çocuk mu olsam acaba? Evet bebeğim, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Dan dan dan. Dan dan dan. Dan dan dan. Dan dan dan. Oha demir yehe. Sonunda be. Güzel güzel. Hepsini al, hepsini al. Güzel. Ehe. Buradan devam. Hayır. Ya bu ne? Yeter, çıldırttınız lan beni. Allah aşkına bana bir tane şey ver. Crafting table. Şunu şuraya çakalım. Tamam. Bir tane daha yapalım ya. Hemen kırılıyor. Bir tane daha yapalım. Tamam, çok güzel. Tamam, buradan devam geri. <coughs> O acaba şuradaki taşlar ne? Ne la öyle? Acaba buradaki taşlar ne la bunların adı? Şey değil mi? Şu değil mi? Diorit. Bakalım. Yok, diorit değil bunlar. Bunlar andesita. Evet, andesita bunlar. Bu ne oğlum? Burada bir bok yok. Bu ne? Neyse. Ve oda vlogu istiyorsanız 40 abonede yapacağım. Haberiniz olsun. Odam tam bir bilgisayar odası.
Yani 40 abone de yapacağım. O da vlogu. Lütfen lütfen abone olun. 30 abone olmak istiyorum. Sonra 40, sonra 50, sonra 60, sonra 70, sonra 80. Aha. Ve değişik challenge videoları da yapacağım. Ama o 30 abonede gelecek öyle videolar. Şimdi oyun videosu daha iyidir. Oyunda zaten çok eğleniyorum. Ama böyle eğlenmeyecek oyunlar da çekebilirim. Şey mesela. Böyle çıldırtan oyunlar vardır ya. İşte onlar gibi. Aha. Lan. Lan. Bu ne? Vallahi bir tane maden buldum ha. Ona. Yeah. <laughs> Oğlum bu ne? Maden buldum. Oo, bu ne? Oh yeah. Aha. Oh yeah. Al hepsini bebeğim. Yeah. Maden buldum. Haha. <coughs> Pardon. Yeah. Bu ne oğlum? Ama kaybolabilir. Oh, altın. Tamam, şimdi geri dönmemiz lazım. Çünkü şey ısıtacağız. Oha, burası çok güzelmiş. La biz burada elmas buluruz ya. Ya tek istediğim bir elmas kazma. Valla tek istediğim bir elmas kazma. Kazma, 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 kazma. <coughs> Evet. Şimdi buradan bana bir tane ocak ver. Şunu şuraya çak. Bunlar bir ısınsın ya. <clears throat> Biz o zaman da şeylere bakalım. Şimdi bana lazım olacak lapis lazuli. Lapis lazuli ne bakıyor ya? Lapis lazuli. Bunları böyle yapınca. Aa, dur bakayım. Lapis lazuli. Bu ne lan? Bakın. Bu ne oğlum? Değişik bir şey. Neyse. Şunu al. Bana altın lazım. Altından şey yapacağım. Aslında altın da çok şey yaramıyor ama. Olsun. <coughs> Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ya al şunu. Ya şuraya gıcık oldum ya. Tamamdır bebeğim. Şimdi altın zamanı bebeğim. Ama alt oh shit. Tamamdır. Şuradan şuraya zıpla. Şuradan buraya. Sonra bunu kaz. Evet. Ben bunun altına şey koy da. Bak bunlar lava gidiyor çünkü.
Al bebeğim şunları, al al al. Hepsini al. Aa, aldım değil mi? Evet. Tamamdır bebeğim, buradan devam. Ay! Ay! Hayır! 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 Ah! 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 Ah!